Dostlar, bugün ne yapmışım? O kadar hani geçen hafta şey demiştim ya, yok şımardın, yok tempon düştü, yok yarım saat çalışıyorsun, çok kötüsün, şöyle böyle. Pazartesi olmuş, yine 1,5 saat çalışmışım. Eğer siz de atıyorum mesela çok kötü çalıştığınız bir dönem ve bir gün fark edip artık diyorsunuz ki bu benim dönüm noktam, yarından itibaren çok daha iyi çalışacağım. Ve ertesi gün yine kötü çalışıyorsanız, eksikse yani, sonuca yine bağlayabiliyorsunuz. Önemli olan devamında hani halletmek. Ben de aynısını yapmışım. Şımardın demiştim. Şimdi yine 1,5 saat çalışmışım. Ama sonrasını toparladığım için sorun olmadı. Bir de abi sabit her gün izleyen 1000 kişilik bir kemik kitle var. Size minnettarım ama sizden bir şey isteyeceğim ilk defa. Shorts'u beğenebilirseniz arkadaşlar algoritmaya düşmeme yardım etmiş olursunuz. Belki daha da kalabalıklaşırız. Tabii zorunda değilsiniz ama neyse, yarın görüşürüz.